Bugün çok dolu bir video çekeceğim. Brawl Pass'i açacağız. Maça bu ekranda başlamamın sebebi tamamen benim mallığım üzerine kurulu. Yanlışlıkla görevi bitirdim az önce. Brawl Pass'te bitireceğim bu videoda. Şöyle binlik şeyi bitirmişiz. Tekrar oyna daha diyelim. Ya normalde hepsini aynı anda yapacaktım da. Denk getiremedim işte, mallık oldu orada. Sadece bir kill alsak kafi. Hemen yanımızda adamı keselim şurada. Bu da 10.000 canı varmış ya. Tam gel beni kesme diyor. Neyse şunu kesmeye çalış. O da ta oraya gitti. Bibi burada dönüyor. Ya burada bari dönme. Ya gene mikrofon yerini kapatmamak için böyle bok gibi falan oynayabilirim. O yüzden şimdiden söyleyeyim, yorumlarda linç yemeyelim. Ya ne yapacağız ya? Bakın biz burada kimi kesebileceğiz şimdi? Bir aynen kardeşim, sen doge'a devam et. Bayağı dodge'luyorsun sen. Şunu bir gönderelim. Yem olsun ama ben şuradan çıkma. Aman. Oha be Spike. Şöyle bir Spike yapma lan, bir şerefsizlik yaptı. Ya 17 yüksün, bana niye dalıyorsun? Neyse. Bir görev daha bitti. Son görev için girelim. Bir kill alsak yetiyor ya. Bir kill yani çok zor olmamalı. Burada Brock varmış. Brock şöyle bir o da kaçtı. Oğlum dur lan bir salın bir o**ları salın ya. Ya sik. Heh ya şöyle bir salın kendinizi. Evet, görevleri bitirdik. Brawl Pass bitmedi, onu söyleyeyim. Çıkalım şöyle. 2000 falan verdi herhalde. 2200. Evet, son bir görev kalmış. Son görevlik şey var. Onu da hemen Poco'yu alalım şöyle. Bu kim oğlum? Poco'yu alalım. Bunu da Poco'da savaş topunda yapalım. Çünkü Poco savaş topu karakteri bir tık. Tissola'yı alalım. Girelim. Tek maçta bunu da halletsek efsane olur. Maç kazanmaktan çok şu an hasar alıp onu şey yapmaya çalışacağım. Aynen bu şekilde. Ama şunu basarsam olur. Tamam, bastım. Vur bakayım. Aferin. Ya ulti yanlışlıkla bastım da olsun. Ya 25k can çok zor bir şey olmamalı. Tam güzel. Surge bize vurdu yine. Beni öldürme. Beni öldürme abi. Tam güzel, ultiyi gene bastık son anda. Ya oto basıyorum biraz ama yani yapacak bir şey yok. Ulan orada ölmeseydik, can fulleseydik olurdu ya. Bana gelme, topa git aynen. Ben burada can fullleyeceğim, ateş etmeyeceğim. Can da olsun biraz. Tek seferde halledelim ya.
Tamam. Oo çok güzel. Bültü de attık oradan. Tamam artık. Maç bitebilir ya herhalde. 25.000 can toplamışızdır yani. Bakalım görev olmuş mu? Oo 50.000 iyileşmişiz, tamam. Görev bitti. Brawl Pass'te bitirdik. Hemen açacağım şimdi Brawl Pass. 83 tane açma şeyimiz var. Hepsini açmam. Yani nasıl diyeyim yani şu kredileri almayacağım. Onun dışında her şey oğlum bir durum be amına. İlla sessiz alacağız. Neyse. Açmaya başlayalım şöyle. Mücevher falan alalım, bayağı sağlam. O rozet. Bu nasıl bir rozet oğlum? İbne rozeti gibi neyse. Mücevherlerden devam. Altın falan çok lazım. Altın bayağı lazım deli gibi. Bu güneş ne alakalı? Herhalde güneş herhalde yani. Onu elması şöyle toplayalım. Ya bu güneş sevmedim bu arada. Bu nedir ya? Adam gibi bir şey koymuyorlar şöyle. Ağzına tükürüm. Kredi aldık yanlışlıkla neyse. Yeni karaktere yeter herhalde şu kalan krediler. Destansı mıydı gizemli miydi hatırlamıyorum da. 10 elmas şöyle 20 elmas alalım. Plus sayesinde alabiliyoruz. Altınları toplayalım. Yeni sprey. Oğlum bu spreyler ne lan böyle tiplere bak. Hiçbir şey çıkmadı. En azından bir efsane falan çıksa iyi olur aslında. Tam bir şey vermedi. Mücevher. Kuş puanlarını alalım şuradan. Efsanevi vermedi tabii ki. Niye versin? Buradan da vermedi. Oğlum ayıp lan bu arada. Ya bu kadar insan bir para yatırıyor. Vermen lazım. Para yatırmayana da vermen lazım. Adam o kadar tamamlıyor falan da ayıptır yani. 10 kredi ver ya. Oğlum bu ne lan bu? <laughs> Tipe bak ama. O dudak ne kardeşim öyle ya. Neyse. Ender. Aman he, verme sakın efsane falan. Zarara girersin. Ender gene. Altınları toplayalım. Oğlum Süper Ender vermeyeydin ya. Çok sıkıntı oldu. Ender falan. Ender'i bozmasaydın keşke yani. Aynen böyle de. Ender. Full Ender yani. Ama ne? Sakın diyeyim amına. Sakın verme. Heh, aynen bu şekilde devam amına. Çok iyi Supercell. Mükemmelsin. Süper Ender. Kral biraz zorluyoruz seni ama yani Süper Ender falan. Helal et yani. Neyse elmas alalım en azından. Ya şu Plus'ın en güzel şeyi bence şu elmaslar ya. Ekstra elmas bir de şu altın ekstra altın falan veriyor ya. En iyisi bu zaten. Yeni oyuncu simgesi alalım şöyle. Ver bir Ender daha. O destansı bu sefer açtık biraz Supercell'i. Supercell biraz sınırı açtı sanki.
Bakın bu kadar cimri olma be. Cimri olma be bu kadar. Dur, o kostümü en sona saklayalım. Yani şuradaki efsanevi alsak bile Ender verecek gibi hissediyorum. Bakalım ne verecek acaba? Aksesuar falan 500 kredi verdi. 500 kredimden al. Neyse. Şu krediyi mecbur alacağız. Evet, ilk kostümümüzü şöyle seri şekilde alalım. Güzel kostüm. Devam diyelim. Ya kostüm çok güzel bu arada. İkinci olarak şunu alalım. En son en güzelini alacağım. En güzeli bence beyaz olan bu arada. Bilmiyorum, zevkler ve renkler tartışılmaz ama. Yapıştır. Beyaz çok efsane duruyor çünkü. Bir de beyaz yani. Diğerleri renkleri çok ayırt edilmiyor ama. Bembeyaz. Bir elle atalım şimdi. Atmazsa kaybolur. Hadi abi kasmayı bırakacağım mı artık oyun, telefon. Yeter artık. Neredesin ya? Maisie, Maisie, Maisie. Maisie'nin şeyi neydi? Gizemli miydi? Neydi? Unuttum şu an. Destansıymış. Maisie'de 11 win streak vardı. Onu da yiyeceğiz herhalde. Random gireceğim çünkü. Gerçek maç gireceğim tabii ki öyle. Şey yok, bakalım şöyle bir emoji de seçelim ya. Emojisi falan vardır herhalde. Çok kasıyorum be telefon ya. Çok kasıyorsun. Gereksiz kasıyorum. Bu kadar kasma. Sprey falan acaba yokmuş. Rozet de adam gibi bir rozet yok ki. Bu mu yani belki? Yok ya, bu da leş. Biz şundan ne? Tam rozetler çöp çıktı. Yapacak bir şey yok. Emojiler pardon, rozet diyorum. Bir maça girelim bakalım. Bok gibi oynayabilirim söyleyeyim çünkü elim dediğim gibi şeyde hala. Tutamıyorum, tam telefonu kavrayamıyorum. Kavrasam değişik sesler çıkar diye biraz tırsıyorum açıkçası. Video böyle çöp olur bir anda, hiç gerek yok. Gece gece adam yok diyecektim, buldu. Yanımıza bir Edgar bir de Mortis istiyorum böyle. En çöpünden. Tam Mortis tutturduk, Edgar. Edgar tutturamadık, onun yerine şey var. Neyse bakalım. Rico falan var karşıda. Bu çok güzel be. Şu mermi bak. Şu mermi animasyonu. Harbiden güzel. Rakip bizim Mortis'i böyle domaltmış feci. Tam golü tutalım. Mortis iş yap şuna falan da al. Ama orada nasıl tuttun lan? Pezevenk ya. Neyse kostüm güzel. Bir ulti basalım bir de şu kostümle ya. Ultiyi kasarsak basarız. Tamam.
Onu aldım da gol yedik. Ama Mortis hiçbir sike yaramadı ya. Baz desen zaten soldan gidiyor. Gözleri de farklı renkteymiş karakterin, onu fark ettim. Bir düz dursa bakacağız şu an. Aynen böyle. Bir el daha atsak mı ya? Ne yapsak? Bir el solo mu girsek? Ya soloyu boş mu versek? Ne yapsak? Bir el de 5v5 girelim. Pantolon az kısım map'inde. Eksi 8 çok hızlısından serisinden bir eksi 8 yedik. Ya arkadaşlar bak, savaş topu gireceğim ama elimi koyacağım bu sefer mikrofona. Artık ses kötü gelebilir. Bilmiyorum. Ama iyi oynamak için koyacağım. Bu maç taşımam, videoyu kapatacağım çünkü. Taşımam lazım bu maçı. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum gelecek sesler için. Belki şu ana kadar da gelmiştir, bilemem. Neyse. Şöyle sol taraf oğlum çok kasıyor ya. Bizimkiler böyle domaldı hemen. Rakibe böyle rakip görünce domalıyorlar, anlamadım. Yani bu randomların ne bu kardeşim ya? Tamam şöyle bir öl. Tamam güzel. Tamam. İyi gittik. Rico benim tarafa geldi de. O ulti ne? <laughs> Tamam sen bu ulti at, sen böyle ulti attıkça biz maçı vermeyiz zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. 10 numara akıma bak. 0'a 2 falan. Geri zekalar. 5'e 1 oynadım ben. İyi son maç gördüğünüz gibi şov yaptık biraz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. 2000 aboneye de yaklaştık yani, bir abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.